Herkese merhaba, Ortak Payda'ya hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir hobi tasarım önerisiyle sizinleyim. Videomuza başlamadan önce yukarıda çıkan kartı tıklayarak kendime ait olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak kokulu taştan burgu model çerçevemizi hazırlamaya başlayalım. Bunun için silikon kalıba, kokulu taş tozuna, suya ve esansa ihtiyacımız var. Bir kabın içine 3 kaşık dolusu taş tozumuzu alalım. Üzerine 3 kaşık su ve birkaç damla esansı ekleyelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar hızlı bir şekilde karıştıralım. Bu karışımın kıvamı krep hamurunun kıvamından biraz daha cıvık olmalı. Karışım çok çabuk donduğu için elimizden geldiğince hızlı olalım. Hazır olan karışımı silikon kalıbımıza döküp düzgün bir şekilde yayalım. Hava kabarcıkları oluşmasın diye parmağımızla kenarından vuralım. Kokulu taş çerçevemizi donmaya bırakalım. Çerçevenin donma süresi kokulu taş tozunun kalitesinden veya oda sıcaklığından dolayı değişiklik gösterebilir.
Ortalama olarak 15-20 dakikada donan çerçevemizi dikkatli bir şekilde silikon kalıptan çıkaralım. Gördüğünüz gibi ben çerçevemi kazasız belasız bir şekilde kalıptan çıkardım. Sıra geldi çerçevemi boyamaya. Kokulu taş çerçevemizi boyamak için dilediğimiz renkte akrilik boyamızı alalım. Bir kabın içerisine boyamızdan bir miktar sıkalım. Kullanacağımız fırçamızı ıslattıktan sonra boyamızı karıştıralım. Boyamıza ekstra olarak su eklemiyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Boyamız hazır olduğuna göre artık çerçevemizi boyayabiliriz. Uygun boyuttaki fırçamızı boyaya batıralım ve yavaş yavaş boyayalım. Pürüzlü kısımlarda boşluk kalmamasına dikkat edelim.
Boyama işlemi tamamlanan çerçevemizi kurumaya bırakalım. Harf kalıbını kullanarak kokulu taşla ismi hazırlayalım. Ben kalan boyamla güneşten rengi solan bu saksımı boyadım. Siz de boyalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Harfleri boyamak için yine dilediğimiz renkte akrilik boya kullanalım. Ben çerçevemde fuşya, harflerde ise altın kum rengini tercih ettim. Özellikle isim yazarken böyle metalik renkleri kullanmayı çok seviyorum. Harflerimizi de ince bir fırça yardımıyla dikkatli bir şekilde boyayalım. Boyadığımız harfleri de kurumaya bırakalım. Şimdi ise tamamen kuruyan çerçevemize minik dokunuşlar yapalım. Bunun için yaldızlı boyamıza parmağımızı çok hafif bir şekilde batıralım. Çerçevenin burgu kısımlarına parmağımızla minik dokunuşlar yaparak ışıltılar verelim.
Sıra geldi harflerimizi çerçevemize yapıştırmaya. Harflerin yerlerini ayarladıktan sonra teker teker yapıştıralım. Harflerin iyice yapışmaları için biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi benim isme özel çerçevem hazır. Ben çerçevemi bu şekilde çerçeve ayaklığıyla kullanmayı tercih ettim. Fakat siz dilerseniz bir iple askıda yapabilirsiniz. Artık sizler de çocuklarınıza veya sevdiklerinize bu şekilde isme özel çerçeveler hazırlayabilirsiniz. Benim çerçevem hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda buluşana dek kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.